Herkese merhaba. Eğlenceli Bilim ile Evde Bilim serimizin 14.sü için yine birlikteyiz. Bugün sizinle birlikte evimizin mutfağında saklı olan bilimi keşfedeceğiz. Gördüğünüz gibi bugün kullanacağımız malzemeler elma, limon suyu, portakal suyu, bıçak gibi hepimizin günlük hayatında sıkça karşılaştığı malzemeler olacak. Acaba neler yapacağız? Annelerimiz bizim gün içerisinde yemek yaparken meyveleri, sebzeleri doğradıktan sonra, kesip doğradıktan sonra limonlu suyun içerisine koyarlar arkadaşlar. Özellikle de sebzeleri. Hiç bunun nedenini merak ettiniz mi acaba? Eminim hepiniz içinizden diyorsunuzdur onların kararmasını engellemek için. Ama limonlu suyun bunun üzerinde nasıl bir etkisi var? Şimdi hep birlikte onu göreceğimiz bir deney yapacağız. Bu deney biraz zaman alan bir deney. O yüzden önce deneyimizi gerçekleştirelim. Daha sonra o deney kenarda beklerken hem bunun neden olduğundan konuşalım hem de diğer deneyimize geçelim. Çünkü bugün iki tane deney yapacağız. Haydi gelin başlayalım. Şimdi bu deneyimiz için bir elmaya, limon suyuna, kulak çubuğuna ve bir tane bıçağa ihtiyacımız var. Önce elmayı keseceğiz. Bunu kesme işleminde bir yetişkinden mutlaka destek alın. O yüzden yanınızda birisi varsa kesme işlemini ondan yapmasını isteyebilirsiniz. Önce elmadan bir dilim keseceğim. Ben bu dilimi böyle yuvarlak keseceğim ki deneyin sonunda rahat gözlem yapabileyim. O yüzden siz de eğer isterseniz kesecek olan kişiden yuvarlak bir dilim kesmesini isteyebilirsiniz. Ama illa yuvarlak olması şart mı? Tabii ki değil. İstediğiniz farklı bir şekilde de kesebilirsiniz. Bir tane yuvarlak bir dilim kestim. Bir de küçük küçük kareler yapacağım. İki farklı şekilde bu olayı gözlemleyeceğim. Önce yuvarlağımı. Şöyle bu daha rahat gözlem yapabilirim. Düz çünkü koyalım. Buradan da böyle küçük küpler keseceğim. Şimdi bunları kestikten sonra kulak çubuğumu alıyorum. Kulak çubuğumu limon suyuna daldırıyorum. Ve elmamın sadece yarısına limon suyunu süreceğim. Diğer yarısına sürmeyeceğim. O yüzden böyle bunu ortadan ikiye çizdiğiniz bir çizgi olarak düşünün. Limon suyuyla çizdikten sonra bol bol limon suyunu kulak çubuğuyla alarak elma diliminin sadece bir yarısına bu limon suyunu sürelim. Güzelce bol miktarda sürüyoruz. Bunun her tarafına, yarısında her tarafına güzelce bol miktarda sürdüğünüzden emin olduktan sonra da bu küp küp kestiğimiz elma dilimlerinin, elma parçalarının Yarısını ayıracağız. Kalan yarısını da limon suyumuzun içerisine atacağız. Bunları direkt limon suyunda bekleteceğiz. Diğer 4 tanesi açıkta kalacak. Bu şimdi dediğim gibi zaman alan bir deney. Kenarda bekleyecek, beklemeye alacağız. Biz o sırada hem bunun neden olduğundan konuşacağız, hem de diğer deneyimizi yapacağız. Tüm deneyler bittiğinde bunun değerlendirilmesine tekrar geri döneceğiz. Şimdi önce bunların neden kullanıldığından bahsedelim. Bazı meyveler, sebzeler, meyvelerden de özellikle muz, elma, armut ve ayva kesildikten bir süre sonra kararır arkadaşlar. Bunun kararmasının sebebi de içerisinde havayla temas ettiğinde kararmaya sebep olan enzim bulunması. Bu enzimi salgılaması. Kesildiği anda bu enzimi salgılamaya başlıyor ve bir süre sonra da havayla temas ettiği için kararma meydana geliyor. Biz de bunu evde kararmayı engellemek için birden fazla metot kullanarak önüne geçmeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi meyveleri ya da sebzeleri kestikten sonra suyun içerisinde bekletir anneleriniz, görmüş olabilirsiniz. Ama eğer yeteri kadar süresi yoksa, o kadar zaman yoksa, bekleyemezse limonla ovduğunu da görmüş olabilirsiniz. İkinci bir yöntem olarak limonla ovabilirler ya da limon suyunun içine koyabilirler. Üçüncü yöntem de limon suyunun tadından hoşlanmayanlar ballı suda da belki onları bekletiyor olabilir. Bunların üçü de kararmayı engelliyor. Biz bugün limon suyunu kullandık. Neden limon suyunu kullandık? Limon suyunun bu olaydaki görevi ne? Çünkü limonun içerisinde arkadaşlar bulunan asit kararmayı engelliyor. Nasıl engelliyor? Bu asit kararmaya sebep olan enzimin salgılanmasını engellediği için o bölgede enzim salgılanmadığından dolayı kararma da gerçekleşmiyor. Ya gerçekleşmiyor ya da kararma süresi uzuyor. Daha geç bir zamanda kararıyor. Şimdi limonun içerisinde bulunan asidi biz sizinle birlikte daha önceki yayınlarımızda keşfetmiştik. Biz bu aside sitrik asit ismini veriyoruz arkadaşlar. Sitrik asitle ilgili size çok ilginç birkaç bilgi vereceğim şimdi. Sitrik asit ilk kez 1784 yılında İsveçli bir araştırmacının limon suyunun içerisinde keşfetmesiyle bulunmuş. Şimdi biz bu sitrik asit genelde meyvelerin içerisinde bulunur çoğunlukla, doğal bir yolla bulunur ve biz günlük hayatta yediğimiz ve içtiğimiz şeylerin içerisinde de aroma verici ve koruyucu olarak da bulunduğunu görebiliyoruz. Bunlar genelde meyvelerde bulunur dedik ama en çok da narenciyelerin içinde bulunur. Çünkü sitrik kelimesi Latince narenciye kelimesinden gelmekte arkadaşlar. O sebeple narenciyelerden turunçgillerin içerisinde bol miktarda sitrik asite karşılaşırız. O yüzden limon asidine biz sitrik asit diyoruz. Şimdi sitrik asitli yani limon asitli elmalarımız kenarda beklerken biz ikinci deneyimize geçelim. Daha sonra bu deneyimizin değerlendirmesine geri döneceğiz.
İkinci deneyimizde de şimdi eminim siz daha önce gazlı içecekler tüketmişsinizdir ama çok fazla tüketmediğinizi biliyorum. Çünkü gazlı içecekler sağlığımız için çok da yararlı değil. Biz bugün evdeki malzemelerle kendimize gazlı içecek yapacağız. Bunun için de portakal suyu kullanacağız. Yine Eğlenceli Bilimle Evde Bilim serimizde bolca kullandığımız karbonatı kullanacağız. Yarım bardak içme suyu kullanacağız ve daha önceki deneylerimizde kullandığımız deney pipetimizden yararlanacağız. Hadi gelin bakalım bunları kullanarak nasıl bir gazlı içecek yapacağız hep beraber görelim. Şimdi önce biz bu karbonattan yarım silme kaşık suyumuzun içerisine koyacağız. Daha önce bahsetmiştik ama tekrar hatırlayalım. Şöyle doldurduğumuz, yani tepeleme doldurduğumuz kaşıklar tepeleme kaşık. Kaşığın seviyesiyle bir olanlar silme kaşık oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde yarım tepeleme ya da yarım silme oluşuyor. Biz de bu deneyimizde yarım silme kullanacağız. O yüzden şu hafif sallayarak, tepeleme doldurup hafif sallayarak bunu silme hale getirip suyumuzun içerisine atıyoruz. Karbonatımızda işimiz bitti. Şimdi karbonat daha önceki deneylerimizde de görmüştük. Suyun içerisinde çözülmüyor. O yüzden biz bunu suyun içerisinde eşit şekilde dağılmasını sağlamak için karıştırmalıyız. Bunu güzelce karıştıracağız. O yüzden bunu karıştırdığımızdan emin olmamız gerekiyor. İsterseniz pipetle, isterseniz kaşıkla bunu karıştırıp iyice suyun içerisinde eşit bir şekilde dağıtabilirsiniz. Bunu dağıttıktan sonra kendi pipetinizle böyle karıştırıp tam 3 kez alacaksınız. Alırken de yine suyun içerisine koyup üstten parmağımızı kapatıp kaldırıp diğer yerde boşaltıyorduk. Her bir alışınızda tekrar karıştırmanız gerekiyor. Toplam 3 kez bu pipetle alacaksınız. Ben şimdi birazcık hızlandırmak için pastör pipetimi kullanacağım. Pastör pipeti olan arkadaşlarımız pastör pipetini kullanabilirler. Onlar da pastör pipetiyle böyle yaklaşık üzerindeki yazan 2 mililitre yazan yere kadar getirip 2 mililitreyi kullanabilirler. Şimdi ben bu karbonatlı suyu meyve suyumun, yani portakal suyumun içerisine boşaltıyorum. Bakın zaten boşalır boşalmaz içerisine kabarcıklar gözlemlendi. Şöyle hafif karıştırıyorum. Bu şekilde kabarcıkları gördüğümüzde artık biliyoruz ki gazlı içeceğimiz oldu. Hemen bunun tadına bakıp nasıl olduğunu göreceğiz. Siz bunun tadına bakarken ben de bunun neden olduğunu, nasıl oluştuğundan size bahsedeceğim. Benimki çok güzel olmuş. Eminim sizinki de güzel olmuştur. Şimdi nasıl oldu? Az önce bahsettik. Narenciyelerin, özellikle turunçgillerin içerisinde sitrik asit var dedik. Yani bu portakal, limon, greyfurt, mandalina gibi Turunçgillerin içerisinde sitrik asit var dedik. Daha önceki eğlenceli bilim derslerimizde de yayınlarımızda da sizinle birlikte sitrik asit ve karbonatı bir araya getirip bir reaksiyon oluşturmuş ve reaksiyon sonucunda da hava kabarcıkları çıktığını gözlemlemiştik. İşte biz burada da içerisinde sitrik asit bulunan meyve suyumuza karbonat koyup hava kabarcığı çıkarttık ve hava kabarcığı sebebiyle de içeceğimizi gazlı hale getirdik. Sizin de içeceklerinizin etrafında şu anda minik gaz kabarcıkları, hava kabarcıkları oluşmuştur. Artık biz bunu rahatlıkla içebileceğimiz bir gazlı içeceğe çevirdik. Siz de evde bunu farklı meyve sularıyla deneyebilirsiniz. Bunun için o meyve suyun içerisinde sitrik asit olması yeterli. Çoğu meyvede sitrik asit olduğundan bahsettik. Bunların özellikle narenciyelerden, turunçgillerde olduğundan bahsettik. Ama bakın bakalım evde bulunan farklı meyvelerin sularında da yeterli miktarda sitrik asit olacak mı? Gazlı içecek elde edebilecek misiniz? Bugün sitrik asit dedektifi olarak bunu keşfedebilirsiniz. Şimdi sizinle birlikte az önce yaptığımız deneye geri dönelim. Tabağımızı alalım. Elmalarımızı gözlemleyelim. Şimdi geçen süre yeterli olmamış olabilir. Yayınımız bittikten sonra da bunu bekletmeye devam edebilirsiniz. Hafif, bakın ben böyle çizmiştim. Bu tarafa limon suyu sürmüştüm. Hafif bir kararma burada başladı. Yine burada kestiğimiz küp küp olan elmalarda da kararma başladı. Ben bunu size rahat bir şekilde gösterebilmek için bugün daha önceden bu deneyi tekrarlamıştım. O yüzden ben önceden kesip beklettiğim elmayı şimdi buraya alıyorum, gözlemleyebilelim diye. Sizin de bir saatten fazla beklediğinde aynı bu şekilde olacak arkadaşlar elmanız. Gördüğünüz gibi bakın bu çok net belli oluyor. Buradan şu anda bıçağın bulunduğu kısma limon suyu sürdüm. Diğer kısma sürmedim. Gördüğünüz gibi diğer kısımda kararma olurken limon suyunun sürdüğüm yerde kararma olmadı. Yine kestiğim parçalara bakalım. Kestiğim parçalar kararmaya başlamışken limon suyun içinde bulunan elmalar hala kestiğim zamanki gibi beyaz rengini koruyor. Bunu da rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Nasıl oldu? Limonun içerisinde bulunan sitrik asit havayla temasını kesti. O enzimin salgılanmasını engelledi ve böylece kararma gerçekleşmedi. Şimdi biz kararmanın birçok meyve ve sebzelerde olduğunu, özellikle muz, elma, armut ve ayvada olduğundan bahsettik. Peki bu turunçgillerde, yani portakal, mandalina gibi meyvelerden için kararma olmaz? Çünkü onların içerisinde havayla temas ettiğinde kararmaya sebep olacak enzim bulunmadığı için onlarda kararma olmaz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte limon suyunun, evimizdeki saklı bilimi keşfederken limon suyunun gücünü gördük. Kendimize meyveli gazoz yaptık, sitrik asidi tanıdık ve sitrik asitli besinlere örnekler verdik. Bugün geçirdiğimiz bu keyifli vakitte bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu haftaki diğer yayınımız Cuma günü olacak. Cuma günü yine saat 4'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.